Sevgili takipçiler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör arasındaki ilginç paylaşımlar ve ikili arasındaki ilginç gerilim sosyal medyada büyük ses getirmişti. Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni paylaşımlar, ilginç görüntüler geldikçe sosyal medyada büyük ses getirmeye başladı. Harika fotoğraflar paylaşan Doğukan Güngör, Sıla Türkoğlu ile ilişkisinden neler söyledi? İlişki iddialarına iki sevilen oyuncu Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu'nun tepkisi ne oldu? İkili ne tepki verdi? Aşk dolu fotoğrafları ile, ilginç paylaşımları ile Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu paylaşımları için her zaman kanalımı izleyip bizlere destek olmaya devam edebilirsiniz. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.